Bismillâhi'rRahmâni'rRahîm. Liilafi kureyş. Liilafi kureyş. Liilafi kureyş. Liilafi kureyş. Liilafi kureyş. Evet, şimdi buraya siz bir kere tekrar ediyorsunuz. Evet, çok güzel, bir kere daha. Liilafi kureyş. Devam ediyorum. İlafihim ruhleteşşitâi ve's-sayf. Biraz uzun, o yüzden dikkat edin arkadaşlar. İlafihim ruhleteşşitâi ve's-sayf. İlafihim ruhleteşşitâi ve's-sayf. İlafihim ruhleteşşitâi ve's-sayf. İlafihim ruhleteşşitâi ve's-sayf. Evet, şimdi burayı siz bir kere tekrar ediyorsunuz. Evet, çok güzel. İnşallah bir kere tekrar edelim. İlafihim ruhleteşşitâi ve's-sayf. Şimdi gelelim bir sonraki ayetimize arkadaşlar. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Evet. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Evet, çok kolay bakın. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Şimdi burayı bir kere tekrar edelim bakalım. Evet, çok güzel, bir kere daha. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Evet, şimdi arkadaşlar ben buraya kadar baştan buraya kadar bir kere okuyacağım. Siz de inşallah benimle tekrar edin ve hatalarımızı bu şekilde görmüş olalım. Bismillâhi'rRahmâni'rRahîm. Liilafi kureyş. İlafihim ruhleteşşitâi ve's-sayf. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Şimdi gelelim son kısmımıza.
Ellezî ed'amehum. Buradaki bakın Z yine peltem, ona dikkat edin arkadaşlar. Ellezî ed'amehum. Ellezî ed'amehum. Ellezî ed'amehum. Ellezî ed'amehum. Evet, şimdi burayı bir kere tekrardan bakalım. Evet, çok güzel, bir kere daha. Ellezî ed'amehum. Devam ediyorum. Min cu'in ve amenehum min havf. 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 Son kez okuyorum. Min cu'in ve amenehum min havf. Evet, şimdi burayı bir kere tekrardan bakalım. Evet, çok güzel, bir kere daha. Min cu'in ve amenehum min havf. Evet, ben şimdi burayı bütün olarak bir kere okuyorum arkadaşlar. Siz hemen hemen inşallah tekrar edin bunu. Ellezî ed'amehum min cu'in ve amenehum min havf. Evet, bu şekilde arkadaşlar Lilafi inşallah Kureyş suresini Arapça olarak ezberleme bitirdik. Ben şimdi ezberlemeyi ne kadar yaptım bunu anlamak için bunu iki kere bütün halinde okuyacağım. Ve siz de benimle beraber inşallah bunu tekrar edeceksiniz. Ve hatalarımızı da bu sayede görmüş olacağız. Evet, başlıyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Liilafi kureyş İlafihim ruhleteşşitâi ve's-sayf. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ.
Evet, bir kere okudum arkadaşlar inşallah. Şimdi bir kere daha okuyacağım. Yine aynı şekilde sen de benimle beraber inşallah tekrar edeceksin. Başlıyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Liilafi kureyş İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Sadakallahul azim. Evet değerli dostlar, inşallah bu şekilde Kureyş suresinin Arapça olarak ezberlemeyi bitirdik. Hatalarımız varsa inşallah o kısma giderek de hatalarımızı tamamıyla inşallah halledelim ve namazda okunacak hale getirelim diyelim arkadaşlar. Şimdi gelelim Kureyş suresinin anlamına. Biz namaz kılarken burada ne söylüyoruz, Rabbime ne söylüyoruz veya Rabbim bize ne söylüyor daha doğrusu. Bunu inşallah ez- söyleyelim, bunu ezberleyelim ve bu saat namazlarımızı inşallah daha iyi huşu içerisinde kılmaya gayret gösterelim. Başlıyorum inşallah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Kureyş'i ısındırıp alıştırdığı, onları kışın Yemen'e ve yazın Şam'a yaptıkları yolculuğa ısındırıp alıştırdığı için bu evin Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Kureyş'te kendilerini besleyip açlıklarını gideren ve onları korkudan emin kılan. Evet. Şimdi anlamı bir kere daha okuyorum inşallah. Yine siz de beraber tekrar edin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Kureyş'i ısındırıp alıştırdığı, onları kışın Yemen'e ve yazın Şam'a yaptıkları yolculuğa ısındırıp alıştırdığı için bu evin Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Kureyş'te kendilerini besleyip açlıklarını gideren ve onları korkudan emin kılan. Evet değerli dostlar, bu şekilde inşallah Kureyş suresini de Arapça olarak parça parça metoduyla ezberledik. İnşallah arkadaşlar herkes buraya kadar gelen herkes bu sureyi tam olarak ezberlemiştir ve namazlarında da inşallah güzel bir şekilde tam olarak tam bir şekilde okuyabilir arkadaşlar. Videomuzu bitirmeden önce lütfen tekrar hatırlatalım. Bize desteklerinizi esirgemeyin. Videolarımızı beğenin, abone olun, yorumlar yazın ve lütfen videolarımızı başka platformlara paylaşın ve herkes de bunlardan istifade etsin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.